Web sitemizde bir sayfaya PDF dokümanı eklemek istiyorum. Örneğin Türkçedeki destek sayfamıza PDF eklemek istiyorum. Düzenle düğmesine basalım. PDF dokümanını yüklemek istediğim yere editörle geliyorum ve sunucuya göz at düğmesine tıklıyorum. Tek dosya yükle düğmesine tıklıyorum. Göz at. Bilimsel bir makale nasıl yazılır adlı PDF dosyamızı sunucuya yüklemek için seçiyorum. Aç düğmesine tıklayıp dosyayı yükle diyoruz. Dosyamızın boyutuna bağlı olarak yükleme işlemi birkaç saniyeden birkaç dakikaya kadar sürebilir. Bilimsel bir makale nasıl yazılır adlı PDF dosyamız sunucuya yüklendi. Şimdi bunu sayfaya eklememiz gerekiyor. Üzerine tıkladım. Sayfaya ekle düğmesine tıkladım. Gördüğünüz gibi bilimsel bir makale nasıl yazılır adlı PDF dokümanımız sayfaya eklendi. Şimdi kaydedip sonuca bakalım. Bilimsel bir makale nasıl yazılır bağlantısına tıklayarak biraz önce oluşturduğumuz PDF dokümanının görüntülenmesini sağlamış olduk.